Şimdi kendim anlatıyorum. Kendim gazeteci oldum, kendim yapımcı oldum, kendim yönetmen oldum. Hepsi kendim oldum. Evet, şimdi bizim Süslü Süleyman'a geldik kardeşlerim benim. Değerli kardeşlerim. Bu kardeşlerim mahallede otururken hani mahallede bir çocuk gelir, böyle delikanlı tavırları vardır. Kardeş hoş geldin filan dersiniz böyle çocukluk zamanlarında. Sonra bakarsınız lan bunda biraz yamukluk var, böyle kaypaklık yapıyor. Sonra bir hatasını yakalarsınız, tam döveceksiniz. Hemen bağırmaya başlar. Lan sen annenin kız kardeşini parmaklamadın mı? Sen ona işte küfür etmedin mi anasına filan. Lan öyle mi yaptın filan. Bir bakarsın bu arada tak yürür. Bunlara kaşar denir. Mahallenin kaşarı. Makamı hariç. Ya Allah aşkına doğru söyleyin ya. Bak Allah'ın adını verdim. Ya o televizyon programında görmedin mi ya? Gazeteciler ikişer dakika konuşmuş. Öyle dedi, böyle dedi, soru soracaklar. Tak onu yaptı, tecavüzcü falan. Lak aradan yürüdü gitti. Sülü. Cezalısın. Senin doktorunum, seni tedavi de edeceğim. Bu ya hani saydı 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 kaçtı gitti ya. Erhan Tuncer'in diyor ortağı. Ya bir adama demezler mi? Namus sahibiysen açıkla. Hangi nerede ortakmışız? Biz bu adamla nerede resim çekilmişiz? Nereye düşündün ya? O kadar emin söyledi ki ben bile şüpheye düştüm. La biz bu adamla devamlı görüşmüş müyüz? Ne yapmışız biz bu adamla? Yok. Benim arkadaş da beni tanımaz. Ben de onu tanımam. Ya bir samimiyetliğimiz yok. Ya dedim belki bir kere bir yerde görmüş müyüm falan. Onu da zorladım çıkaramadım. Ama orada Erhan Tuncer, işte laik kesimin çok hassas olduğu konu, Danıştay cinayeti. Ha bu adam karışık adam. Hani o mahallenin kaşarları anlattım ya biraz evvel. Tak aradan girecek ya, kafaları karıştırıyor. Bir de DHKP'li bir tane ablası DHKP'liymiş. O DHKP'den <laughs> bana bağlantı kurmuş. Sonra Nurettin'den de FETÖ'ye bağlamış olayı. Benim koruma kararım. Ya vallahi İçişleri Bakanlığı makamında bir deli oturuyor. Ben size söylüyorum. İnanmıyorsunuz. Ben şimdi desem ki Nurettin diye birini tanımıyorum. Kimse aksini ispat edemez. Çünkü telefon konuşmam yok, resmim yok, hiçbir şeyim yok. Ona araba vermişim. Ben Nurettin'i tanıyorum. Tanımıyorum deseydim hiç kimse kanıtlayamazdı ama ben tanıyorum çünkü bir şey var, bunu anlatmak lazım. Namuslu olmak lazım. Komiser muaviniydi. Herkes kendi semtinde komiser muavini, karakol komiserini falan <laughs> tanırsınız ya. Biz de bu arkadaşla bir gün çevirme yaparken tanıştık. Birkaç kez böyle çok bir samimiyetliğimiz yoktu. Sonra bir arkadaşı dedi, anlattı ya. Bu dedim niye böyle biraz içine kapanık gibi bu arkadaş. Bana şey dedi.
O sırrını biliyormuş. Sır gibi bir olaydı. Sülü dinle, sen de öğren sırrı. Bu polis akademisine giderken 13-14 yaşlarında ablası varmış bunun, THKP'li. Bu gidip bilgi veriyor, bildiriyor. İşte ablasının böyle böyle toplantılar yaptığını, birileri geldiğini, polisler de gelip o da akademide öğrenci. İşte bunların toplantı yaptığı geliyorlar. Onlar da teslim olmuyor. Çatışma çıkıyor. Ablası ölüyor Nurettin'e. Yani Nurettin'in ablası üzerinden diyor ya. Ya 34 sene önce ablası ölmüş ya. Ya size diyorum inan bu adam deli. Hani o mahallenin kaçarı tak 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 anlattı kaçtı ya. Bir yere kaçamazsın dur. Ya benim THKP'den koruma almaya ihtiyacım mı var? Ya PKK'nın bütün yöneticileri adamları açık açık Sedat Peker çetesine diz çöktüreceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız. FETÖ'nün müştekiyim. İlk etkisiz hale getirecekler 26 kişilik listede. USB'de çıktı o 26 kişi kim, hangi otelde, hangi evde, adresler, yanında kaç koruma var, bütün hepsi yazılı. <laughs> Benim THKP'nin tehdidi diye korumaya mı ihtiyacım var? Bir de diyor ki biz ajan diye yerleştirdik. Yalan! O da yalan. Ya ajan diye yerleştirdiysen benim dosyada niye bu koruma polislerinin ifadesi yok? Ajansa ifadesi olması lazım. Ya harbi mahallenin kaşarısın sen arkadaş. Sen nasıl bir adamsın ya? Ya efsanesin diyor, Kur'an çarpsın ya. Bir de diyor yurt dışına gitmedi polisi. La yurt dışına gitmeyi bırak, 7-8 ay yanımda kaldı. Evet. Özelim de ben. Normal değilim ki. 7-8 ay benimle beraber kaldı orada koruma polisi. Evrakları orada. Ya o hızlı geçmem lazım. Bir tecavüz olayından diyor. Tecavüzcü. Ulan sapık, senin tipin tecavüzcüye benziyor. Şu tipe bir bak. Tecavüzcü olmaya ihtiyacı mı var? Allah korusun. Sen sapığa benziyorsun lan. Karakolda diyor olayı kapattı gitti karakola. Lan ben o olayla ilgili karakola hiç gitmedim. Savcılığın daveti üzerine savcıya gittim. Olayı anlattım. Bu polislerle ilgili şikayetçi misin dedi. Şikayetçiyim dedi. Bundan başka benim bir ifadem yok. Polislerle ilgili şikayet. O böyle şanlı gazeteciler var ya, savcılığın kararını yayınlayın dedim. Bak böyle haber yaptınız. Benim bu olayla hiçbir ilgim yok. Onlar ne dediler biliyor musunuz? Biz dediler yayınlayamayız ama isterseniz ilan verin. Ya 100 bin dolara yakın paramı aldılar. Olayı <laughs> onlar ayrı soyguncu ya. Ya ben neler çektim kardeşim ya. Bir de bu tecavüz olayında diyor ya böyle böyle diyor bak teşhis etmiş. Ya karakolun içinde bir tane kalpazan varmış. Emniyette, organizede. O tahkikat yapanlar hepsi cezaevinde şimdi. FETÖ'de.
O kalpazanı tercüman yapmışlar ya. Ya suçluyu, nezaretteki suçluyu, onu da şans eseri öğrendik, patlattık zaten. Savcının aklı çıktı. Ya bu devirde böyle şeyler olur mu dedi. Ya dedim ben neler çekiyorum bir bilsen. Yıl geldi 2021 hala devamda. Şimdi yine bir tane tecavüz şeyi, <laughs> Sülü'ye bağlı bir sosyal medya hesapları var. Tabii bunun böyle çok kurnazdır. Oradan bir tecavüz ulan nedir dedim, bunu bir araştırın, kimdir nedir? Hop, Allah yardım edecek ya, Nisan'da 20 gram kokain yakalanmış o bayanın üzerinde. 20 gram satıcılar girer, tutuklanması lazım. Dosyaya gizlilik koymuşlar, tutuklanma yok. <laughs> Adama tecavüz etmiş ya. Ulan kansızsın lan sen. Bugün mü lan çıktı ortaya tecavüzler? Kardeşlerim, benim yüzüme baktınız, hareketlerimi gördünüz. Ben insanım, ben de hata yapabilirim. Bu adam bunu yapar dediklerinizi ben tamam. Ama bu adam bunu yapmaz dediklerinize de tamam. Bunlar <laughs> daha şimdi neler anlatacaklar bunlar. Faili meçhul cinayetler, neler neler neler. Tuvalet de yasak. Gitmeyeceğim. Bir de FG plakalı arabaya <laughs> biniyormuşum. Ya bir tane bir arkadaş vardı. Ben dedim ki ya bu deli mi nedir? Hep aynı şeyi diyor ya. Ben cezaevinden çıktığımda araba kiralamıştık dedim ya. Arabanın plakasıyla mı ilgileneceğim? <laughs> 100.000 tane derdim var. Ya dedim bir de araba kiralık olmasa ne olur kardeşim? Her FG plaka olan Fethullahçı mı, manyak mısınız dedim ya. O zaman abi olanları da Abdullah Öcalancı diye tutuklayın. Sonra birisi bir mesaj yazmış. Abi diyor Beykoz'da diyor ruhsatlar verilirken o arabanın tarihinde FG plakalıydı bütün <laughs> arabalar diyor. Siz delirmişsiniz. Bu yaptığınla Fethullahçılara hizmet ettiğini anlayan fındık kadar beynin var, Cumhurbaşkanı olmaya kalkıyorsun lan. Beynin yok. Lan bu ülkede devlet aklı olan bürokrat kalmadı mı? Buna niye anlatmıyorsunuz? Bu adamlar 3-5 sene sonra Z kuşağı denen daha büyüdü mü yeni Z kuşağı kimse inanmayacak. Lan deli misiniz? Cezadan korkmuyor. 2000 sene verin. Lan kim korkuyor cezadan? Sedat Peker örgütü değil mi? THKP'ye bağlıyor. Ya deli arkadaş. Vallahi deli diyorum ya. Bir de gene namussuz gene ailemi kattı. Eşimin şirketi var. Ulan benim eşim o şirket hayatı boyunca gitmedi. Ben çocukların ileride olur şey olur diye öyle büyük bir şirket de değil yani, büyük bütçeleri olan. Oradan para transferi. Ulan şirket kaç liralık şirkette para transferi olsun.
Mahallenin kaşarı tak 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 anlattın yürüdün ama ben İsmail değilim. Ben Merdan Yanardağ da değilim. Ya İsmail Saymaz bir de senden özür diledi ya. Ben ikisini de çok okurum biliyor musunuz? Ama İsmail Saymaz Bey'i şey tek boşa düşürdü. O Habertürk'ün Veysi var ya Veysi, la Veysi, Veysi. İsmail Saymaz belli hazırlanmış, dolmuş, tam ilk girişte bir şey diyecek, tak kelepçeyi taktı ona. Dur dedi, niye sinirleniyorsun? Böyle o da ışık tutulmuş tavşan gibi kaldı. Bir daha da bir şey diyemedi. Ya diyorlar ne yapsaydık? La kalk git masada. Ya adam 2,5 saat konuşmuş, siz ikişer dakika. Bu ayıp ya. Ya bir de adam diyor ki, o diyor işte tecavüzcü diyorsunuz ki siz de suç örgütü lideri zaten. Sizsiniz lan tecavüzcü. Sizsiniz lan suç örgütü. Gazetecilerin tecavüzleri daha çok lan, geçmişe dön bak. Nasıl bir insansınız arkadaş siz ya? Hem gazetecilik yapamıyorsunuz hem de diyorsunuz ki o zaten suç örgütü yapar. 100.000 tane önünüzde delil var. Adam orada ya cinayet diyor ki evet ben aradım diyor. Arattırdım diyor Silivri Emniyet Müdürü'nü. La desenize kardeşim bu adam seni arattıktan 3 saat sonra niye intihar etti? La nasıl gazetecisiniz siz? Ama siz namuslu gazetecisiniz bak. İsmail Saymaz Bey, Merdan Yanardağ sizi boşa düşürdü. Mahallenin kaşarı gibi kaçtı. Siz çakma değilsiniz. Orijinal ama büyük tezgaha geldiniz. Vallahi büyük tezgaha geldiniz orada. Doğruya doğru. Ya en efsanesini size anlatayım mı? Bunların bot hesaplardan bana saldırıyorlar. <laughs> Ben diyorum ya bunların yaptığı zulüm Gayretullah'a dokundu. Vallahi yenileceksiniz. Bu diyor FETÖ, Gayretullah diyor FETÖ ağzı konuşmadı. En son Yüce Allah'ı da mı FETÖ'cü yaptınız? Oğlum manyak mısınız lan? Oğlum Gayretullah Allah'ın adı delile. Gerçekten ben de delirdim herhalde. Ülkede herkes de delirdi. Anlamıyorum ya. FETÖ adı diyor Gayretullah'a ya. Ulan Yüce Allah'ın adı o. Bir de diyorlar ki Sedat Peker'in %10'u anlattığı doğruysa bile büyük vahim. La parmağımı keseceğim, kolumu keseceğim. Enayiye benziyor mu? Bak şu tipe mi ya? Ben saf mıyım lan? Lan hepsi doğru diyor size. Siz yeter gazetecilik yapın gidin. Lan delilleri verdim. Ya orada ya sadece şunu sorsanız.
Sedat Peker bahsettiği Çevre Şehircilik Bakanlığı Genel Müdürlüğü'ndeki kişinin belgesini yayınladı. FETÖ örgütünden hakkında soruşturma olduğuna dair. Soru 1. Devlet geleneklerine göre hakkında terör örgütü soruşturması yapılan yüksek derecedeki bürokratlar açığa alınır. Eğer ki eldeki deliller bu kadar çok açık beyan değilse yer değiştirilir. Böyle bir uygulama yaptınız mı? Yok. Bitti. 2. Bu kişinin hakkında soruşturma varken bile Sadık Soylu'yla senin akrabanla Ankara'da devamlı görüşmesi, telefon tapeleri, aynı yerden sinyal vermeler ve bu insan bu kadar büyük maddi projelerin başında duran bir adam. Öbür soruyu sorun. Masanın başkanının eşi hakkında FETÖ soruşturması var mı diye size var diyorum da kardeşim ya. Ya gazeteciliği de ben mi yapayım ya? Sonra vakit kalmıyor diyorsunuz, video çok uzuyor. E ne yapayım, her şeyi ben yapmak zorundayım. Ama siz namuslu adamsınız bak, yemin ederim. Veysi sen zaten oraya torpilden geldin. AK Parti ile dengeyi tutmak için seni getirdiler. Sen de biliyorsun, sen o işin adamı değilsin. Adam soru soruyor. Sana ne? Sana ne? Ama moderatör hanım Kübra Hanım'ı yanıltmayacağım. Utanacaklar. Bir tek suç örgütünden geçmişte sabıkam var ama memnu haklarımı ben geri kazandım. Sabıkam silindi. Onu da mahkemeyle geri alacağım. Utanacaksınız. Bir boş vakit olsa anlatacağım.